Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. İkinci nokta, şeytanın en mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir. Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapatsın. Şimdi şeytan, Cenab-ı Hak en çok neyi istiyorsa şeytan da en çok ondan nefret eder ve ona engel olmak ister. Cenab-ı Hakk'ın en çok hoşuna giden, kuldan en çok razı olduğu fiil neyse, şeytanın da kula engel olmak için en çok uğraş verdiği, en çok önüne durduğu, en çok mücadele ettiği saha odur. Bu da istiğfar ve istiaze yoludur. Cenab-ı Hak melekleri kusur işleyemez, günah işleyemez, şerre meyli olmayan bir mahiyette yaratmış. İsteseler de günah işleyemezler. Bir de şerre, sadece şerre meyli olan, sadece kusur ve günah işleyen şeytanları yaratmış. Bir de hem günaha, şerre, hem de hayra, değil mi, sevaba, hasenata meyli, arzusu olan, değil mi, meyledebilen insanları yaratmış. Demek yani bu noktada insanın yaratılışında irade-i ilahiye, demek kusur işlemeyi, günah işlemeyi ne yapmış? Allah tercih etmiş. Eğer günah işlemeyen mahluklar olsaydı, insanlar onları helak eder, günahının arkasından tövbe edenleri yaratırdım diyor. Ha, demek ki kuldan Cenab-ı Hakk'ın en çok hoşuna giden fiil nedir? Günahının arkasındaki tövbesi, istiğfarı, mahcubiyeti, nedameti yani pişmanlığı. Çünkü başka yerde anlatıyor mesela, mahlukat içinde en cami insanmış. Cami demek, yani Cenab-ı Hakk'ın en çok esmasına mazhar olabilen, en çok esma-i ilahiyeyi kendi üzerinde tecelli ettirebilen insanmış. Neden? Hatta melekler bile insan kadar camiyeti elde edemiyorlar. Çünkü acıkmadıkları için Rezzak ismini bilmiyorlar. Hastalanmadıkları için Şafi ismini bilmiyorlar. Günah işlemedikleri için Settar ismini, Tevvab ismini, Gafur ismini bilmiyorlar. Şimdi, şimdi Cenab-ı Hakk'ın her isminin bir neyi var? Manası var, hakikati var. Bir de tadı ve lezzeti var.
Ayrı bir şey bu ha. Mesela Rezzak isminin tadını, lezzetini yerken içerken hissediyoruz değil mi? Nur ismini şöyle değil mi, sabah sabah aydınlanmış görünce üç beş hafta güneş çıkmayınca şöyle bir güneş çıkıyor değil mi? Nur isminin, Hadi ismini hidayetle, bir de bakın Tevvab isminin, Gafur isminin onun da ayrı bir lezzeti var. Günahın arkasından insan samimi bir pişmanlıkla Allah'a yalvardı mı? Tam samimane böyle tövbe etti mi? Gözyaşları içinde Cenab-ı Hakk'a teveccüh etti mi? Arkasından Cenab-ı Hak öyle bir lezzet, öyle bir ferahlık, affedilmişliğin öyle bir hafifliğini hissettiriyor ki ha, bambaşka bir hal etmiş o. Cenab-ı Hak adeta daha o günahının hani tövbesinin ahirette ebedi mükafatı var da bir de peşin daha dünyada içinde bulunduğu vaziyeti ona değil mi? Ne yapıyor? Ücretini peşin peşin veriyor. Demek Tevvab isminin, Settar isminin, Gafur isminin tadını çıkarıyor ya. Allah Allah.
Said. Şimdi tövbe, günah işledik, tövbe yaptık.
Evet.
E ondan sonra biraz sonra gene aynısını yapacağız. Ne olacak şimdi? Gene mi tövbe yapacağız? Yapacağız. Yapacağız ama yani burada nasıl olacak?
Evet. Şimdi şu var abi. Cenab-ı Hak insana vicdan vermiş. Bu çok önemli bir nokta aslında. İnsana vicdan vermiş. Vicdan ne yapar? Vicdan insanı tekrar tekrar rahat rahat günah işlemeye bırakmaz. Yani ben günah işledim, tövbe ettim, günah işledim, tövbe ettim, tekrar tövbe ettim. Ha, bakın Mevlana'nın dediği gibi yüz bin kere tövbeni bozsan yine gel, bu kapı ümitsizlik kapısı değil. Doğru. Ama vicdan insanı rahat rahat, çünkü tövbenin arkasında insanın neyi vardır? Vicdanı vardır. Vicdan insanı tövbe ettikten sonra rahat rahat günaha bırakmaz. Ama işin bir de şu tarafı var ki, ha, şeytan bu noktadan yaklaşıp, Hacı abinin dediği noktadan yaklaşıp, ya zaten işleyip işleyip bir daha tövbe ediyorsun. En iyisi böyle tekrar tekrar aynı kapıya yüzsüz vaziyette gelmektense en iyisi bırak bu işi, tövbe etme diye Allah muhafaza tövbeden vazgeçti mi insan, o zaman battı balık yan gider. Tamamen ne yapıyor bu sefer? Günahın dibine kadar ileride tövbe edeceğim diye. O ileri de kabirden sonra. Allah muhafaza etsin. Çok korkunç bir nokta bu. Şu mevzu çok ehemmiyetli. Şeytanın en büyük desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir diyor. Ha. Ta ki ne için? İstiğfar ve istiaze yolunu kapasın.
Hem nefs-i insaniyenin enaniyetini tahrik edip, insanın gururunu, enaniyetini tahrik edip, ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin. Adeta taksirattan takdis etsin. Bütün kusurlardan kendini adeta ne yapsın? Temize çıkarmaya çalışsın. Ha. Ve evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz tevil ile tevil ettirir. Başka yerde geçiyor. Cenab-ı Hak bir kulunu sevdi mi? Allah bizi sevdi mi sevmedi mi? Nereden anlayacağız? Alameti varmış bunun. Cenab-ı Hak bir kulunu sevdi mi? Onu kendi kusurlarıyla meşgul eder. Kendi kusurlarını ona gösterir. Allah Allah. Ha, kendi kusurlarıyla meşguliyetten ne yapamaz? Başkalarının kusurlarıyla uğraşmaya vakit, fırsat bulamaz. Şurada bununla alakalı bir ifade var. Bismillahirrahmanirrahim. İnnen nefse le emmâretun bis-sû'i. Nefsin en alçak, en süfli, en vurucu, en dehşetli zararı buradaymış. Bakın. Nasıl? Nefis daima kötü şeylere sevk eder. Ayetinin hem de a'da aduvvikel nefsi nefsikelleti beyne cembeyk. Manayı şerifi. Senin en zararlı düşmanın nefsindir hadisinin bir nüktesidir. Tezkiyesiz nefsi emmaresi bulunmak şartıyla. Şimdi insan kendini beğenmese, kendini devamlı kusurlu görse, devamlı iç aleminde bir nedamet, pişmanlık, mahcubiyet olur ve Allah'a karşı devamlı hep boynu bükük, affedilmeye bekleyen bir kul vaziyetinde takınır. Ama nefis ne yapıyor insana? Önce kendini beğendiriyor. Ha. Kendini beğenmiş bir insanın kendinden hiçbir şikayeti, içinde bulunduğu vaziyetten hiçbir rahatsızlığı olmaz ki o halini Allah'a şikayet etsin, affedilmek istesin. Bak. Nefsini beğenen ve seven adam başkasını sevmez. Eğer zahiri sevse de samimi sevemez. Belki ondaki menfaatini ve lezzetini sever. Daima kendini beğendirmeye ve sevdirmeye çalışır. Kusuru nefsine almaz. Belki avukat gibi kendini müdafaa ve tebriğ eder. Mübalağalar ile, belki yalanlarla nefsini medih ve tenzih ederek adeta takdis eder. Allah Allah. Üstadımız bazen böyle yanında kalan abilere yapmadıkları bir şeyi söylüyormuş böyle. Yani bir şey yapmamış, niye böyle yaptın gibi. O hemen böyle, ya üstadım ben yapmadım, benimle alakası yok falan deyince hemen keçeli keçeli, avukat gibi nefsini müdafaa ediyor diyor. Yani doğru bir şey yapmadın ama şu andaki yaptığın nedir aslında?
Değil mi? Hatta mesela enteresan bir şey. on altıncı mektupta geçiyor. Bir müdür diyor. O zaman hapishane müdürü veya mahkeme müdürü. Gıyabımda tezyifkârane çok ağır hakaretli sözler söylemiş diyor. Duydum, eski Said damarıyla bir saat müteessir oldum diyor. Sonra diyor hakikati anladım, o teessür gitti diyor. Dedim diyor, eğer onun beyan ettiği kusurlar nefsime ait ise, bakın zındık birisi Bediüzzaman Hazretlerine hakaretli ve iftiralı şeyler söylüyor. Hiçbirisi söylediklerinin zerresi bile Bediüzzaman Hazretlerinde yok. Ama ne yapıyor bakın. Bir tarz bu aslında. Müthiş bir yöntem. Sonra diyor, ha, eğer dedim diyor, onun beyan ettiği kusurlar nefsime ait ise, gerçekten bende varsa, o hakaretlere ben layıksam, o beyan ettiği kusurlar bende varsa, Allah ondan razı olsun ki benim boynumda veya koynumda bir akrep veya yılan olduğunu birisi söylese, değil ona kızmak, ona bin teşekkür ederim diyor. Eğer diyor onun beyan ettiği kusurlar bana ait değilse, yine Allah ondan razı olsun ki beni nefsimin terbiyesine sevk eder diyor. Hiç karşıya bahane bulmuyor. Hep kendine, hep nefsine vuruyor. Şimdi siz birisiyle kavga ederken adam sizi öldürecek vakitte birisi yetişse sizin düşmanınızı yumruklamaya başlasa ne yaparsınız? Ya ne yapıyorsun, benim düşmanım, düşmanıma niye vuruyorsun? Sen nereden çıktın der misiniz? Allah razı olsun ya. Kim olduğun hiç önemli değil. Müslüman olmasa bile ne o değil mi? Ne olursa olsun adam ya benim düşmanıma vuruyor ya. Şimdi düşünün, biz nefisle boğuşuyoruz. Nefis bizim gırtlağımıza çökmüş, ebedi hayatımızı mahvetmek için kat'i yemin etmiş. Böyle bir vaziyette birisi nefsimizin kusurunu söylese, birisi biz boğ- onunla boğuşurken, onunla kavga ederken, onunla yaka paçayken gelse ona vursa, nefsimizin müdafasını, avukatlığını mı yapalım yani? Hemen ne yapmak gerekiyor demek? Hiç ses çıkarmayıp, zaten ben de, değil mi? Ben de onunla mücadele ediyorum. Allah senden razı olsun, benim düşmanıma bir de sen vurdun deyip, öyle diyor ya. Eğer diyor ehli dünyanın gayesi diyor benim nefsimi çürütmek ise diyor, ben onlara kat'i söylüyorum ki benim nefsim çürüktür diyor. Daha çürütmeye <laughs> gerek yok zaten diyor. Ben çürük olduğunu size söylüyorum diyor. Yani asla kendi nefsini müdafaa etmemek. Hep itiraf, itiraf hali. Bakın. Şurayı tekrar baştan okuyacağım şurayı da. Şeytanın mühim bir desisesi insana kusurunu itiraf ettirmemektir.
Ta ki istiğfar ve istiaze yolunu kapasın. Hem nefs-i insaniyenin enaniyetini tahrik edip, insanın gururunu, kibirini, enaniyetini tahrik edip, ta ki nefis kendini avukat gibi müdafaa etsin. Adeta taksirattan takdis etsin. Evet, şeytanı dinleyen bir nefis kusurunu görmek istemez. Görse de yüz teville tevil ettirir. Ya bu zamanda böyle olur, şöyle olur, böyle olur, bilmem şundan şundan şöyle yaptım, böyle. Hiç. Yüz teville tevil ettirir diyor. Ya. Ve عَيْنُ الرِّضَا عَنْ كُلِّ عَيْبٍ كَل۪يلَةٌ sırrıyla. Nefsine nazar-ı rıza ile baktığı için ayıbını görmez. Ayıbını görmediği için itiraf etmez, istiğfar etmez, istiaze etmez, şeytana maskara olur. Ya, acayip değil mi? Şeytana, yani şeytan o kusuru hem işlettiriyor hem de avukat gibi kendini müdafaa ettiriyor. Ha? Hani kusurunun, günahının arkasında pişman olsa. Bak. Ya. Hazret-i Yusuf Aleyhisselâm gibi bir peygamberi âlişan, وَمَا اُبَرِّئُ نَفْس۪ي اِنَّ النَّفْسَ لَاَمَّارَةٌ لَاَمَّارَةٌ بِالسُّوءِ اِلَّا مَا رَحِمَ رَبِّي dediği halde nasıl nefse itimat edilir? Nefsini ittiham eden kusurunu görür, devamlı nefsini suçlu kabul eden, değil mi? Devamlı suçu ona atan, devamlı kendini işin içinde, değil mi? Suçlu bilen ne yapar? Kusurunu görür, kusurunu itiraf eden istiğfar eder, istiğfar eden istiaze eder, istiaze eden şeytanın şerrinden kurtulur. Bakın Cenab-ı Hak hani mesela insan kendisi bilmediği bir şeyi, değil mi? Suçu işleyen tarafından ne ister? İtiraf ister değil mi? İtiraf et. İtirafçı diyorlar ya. İtiraf et der değil mi? Ama Cenab-ı Hak kendisi bizim işlediğimiz günahın zerresine kadar biliyor. Kendi bildiklerini bizim dilimizden itiraf etmemizi istiyor ya. Allah Allah. Zaten biliyor. Biz itiraf etmesek haşa Allah bilmiyor mu? İçimizi, dışımızı, kalbimizden geçen derinliklerindeki manaları bilmiyor mu Allah? Ama kendi bildiklerini, değil mi? Ben zaten biliyorum diyor. Seni affetmek için bahanem bu diyor. Gel diyor, sen de ne yap? Mahcup, perişan bir halde itiraf et, istiğfar et de affedeyim seni diyor.
Şeytan bu noktada insanın ümidini kırar. Ümit kırılması da arkasından insanın kendini rahatlatması için haşa böyle kusurunu kusur olarak görmemeye başlamaya, değil mi? Vesile olmuyor. Yavaş yavaş ona vesile olur. Yavaş yavaş kendi içinde bulunduğu vaziyeti normal görmeye başlar. Öyle diyor. Masiyetin mahiyetinde bilhassa devam ederse küfür tohumu vardır diyor. Günahların yapısında, hamurunda, mayasında özellikle insan o günahı işlemeye ısrar eder, devam ederse küfür tohumu vardır diyor. İnkara kadar götürür. Ya. Çünkü diyor o günaha devam eden, o günaha ülfet peyda eder, alışır, daha terk edemeyecek hale gelir diyor. Allah muhafaza. Demek ha, o günah değil mi? Hemen işlendiği anda eğer tövbe edilirse küçük bir kurt hükmünde onu öldürmekmiş bu tövbe. Ama hemen günahın arkasından tövbe edilmez de beklenirse o günaha insan alışa alışa o küçük kurt ne oluyor? Büyük bir yılan olup insanı adeta yutuyor. Ümitlerini kırıyor, perişan ediyor. Cezaevinde bir tane mahkum bana dedi ki, cezaevine sohbete gidip geliyoruz. Oradaki mahkumları anlatıyoruz. Bir tanesi dedi ki, ben dedi Allah'ın beni affedeceğini bilsem dedi, vallahi tövbe dönerim dedi. Ama dedi affetmez dedi. Beni affeder mi dedi. Dedim ki sen Allah'ı tanımıyorsun. Allah'ı tanısaydın böyle demezdin. Allah dedim seni affeder. Allah'ın affı sonsuzdur. Öyle deyince ya dedi sen benim işlediğim günahları biliyor musun da konuşuyorsun hocam dedi. Bol keseden atıyorsun dedi. Aynı böyle. Sen dedi benim işlediğim günahları biliyor musun dedi. Baktım böyle adam hakikaten yanıyor içi. Ben kendimi affetmiyorum ki Allah beni affetsin dedi. Ha, çok önemli. Bu nokta çok önemli. İnsan kendi kendine rıza ile afla bakarsa Allah onu affetmez. Ama kendi kendini affedemezse, kendi içinde bulunduğu vaziyetten devamlı Allah'a karşı mahcup, perişan bir hali varsa, o işte Allah'ın affına müstahak olur. Ne var ki canım bu günahtan? Affediversin Allah da dese, haşa. Dedim ki, sen kendi kendini affedemediğin için Allah seni affedecek. Eğer sen kendi kendini affetseydin, günahlarını, kusurlarını küçük görseydin, o zaman affa müstahak olmazdın. Öyle diyor. Hadis bu. Müminle münafığı anlatıyor. Mümin küçücük günahlarını üzerine yıkılacak dağ gibi görür, her an ondan korkar. Ondan kurtulmaya, affettirmeye çalışır. Münafık da dağ gibi günahlarını böyle üzerine konmuş sinek gibi küçücük görür.
Demek imanı sağlam ki, mümin ki o günahtan devamlı korkuyor adam. Dedim ki sen Allah'ı hakkıyla tanısaydın böyle düşünmezdin. Allah'ın seni affedeceğinden hiç şüphen olmazdı. Öyle deyince yani dedi. Dedim ki senin annen var mı dedim. Var dedi. Hayatta mı? Hayatta dedi. Genç birisi zaten. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında. Dedim ki üzülüyor mu annen senin buraya düştüğüne? Ne diyorsun abi dedi ya. Çok sever beni annem dedi. Benim için şimdi yanıp tutuşuyor dedi. Müebbet yemiş. Dedim ki sen dedim bir gün annene çok büyük bir kötülük yapsan, dövsen, hatta yatırıp kesmeye kalksan, öldürmeye kalksan, sonra terk edip gitsen evi, bunca kötülüğü yaptıktan sonra bir gün pişman olsan, böyle elin ayağın dökük, gözlerin yaşlı, perişan bir halde gelsen, kapıyı vursan, ana ben ettim sen etme, pişmanım desen, annen seni kapıdan kovar mı? Yoksa alıp bağrına mı basar? Öyle deyince baktım gözleri doldu. Ağlamaya başladı. Dedi ki vallahi annem, annem benden vazgeçmez dedi. Vallahi kovamaz beni dedi. Alır bağrına basar. Affeder dedi. Dedim ki annen kadar Allah'ı tanımış olsaydın Allah'ın da seni affedeceğinden şüphen olmazdı. Şimdi bütün anneleri şefkatle yaratan, şefkatle donatan, onların sinesine şefkati dolduran, haşa bir anne kadar da mı şefkatli değil ya? Yeryüzündeki bütün parıltılar güneşten. Bütün parıltıların tamamını toplasan güneş eder mi? Yer değil mi? Bütün mahlukatın annelerindeki şefkatin tamamı Allah'ın Rahim isminden, Allah'ın şefkatinden. Ha, böyle sonsuz bir şefkat sahibinden, değil mi? Affedilmemeyi ummak, beni affetmez diye düşünmek nedir? Allah'ı tanıyamamanın, onu bilememenin, onu anlayamamanın ifadesidir bu. O yüzden aynı Cenab-ı Hak bizi bekliyor. Hatta bir hadis bu da Peygamberimiz Aleyhisselam buyurmuş. Bir zat bütün erzakını devesinin sırtına yükler. Çölde bir yerde istirahat etmek ister. Orada uyur. Uyandığında bakar ki devesi gitmiş. Su yok, ekmek yok. Tabii çölde izler kaybolur. Peşinden koşamaz da, bulamaz da. Bu hadis aynen böyle anlatıyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Perişan olur. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün aç, susuz, artık takati biter, sağa sola koşturmaktan yorulur, düşer. Artık can verecek, bitmiş, tükenmiş. Gözlerini şöyle açıp bakar ki devesi gelivermiş yanına.
Ne kadar sevinir. İşte Allah gayrimeşru bir yoldan, günahından dönen bir kulu bulduğunda aynen onun gibi sevinir demiş ya Peygamberimiz Aleyhisselam. Allah bizi bekliyor ya. Arıyor, yolumuzu gözlüyor. Ola ki bugün döner diye. Bugün başını secdeye koyar diye bekliyor ya. Halbuki Allah'ın bizim secdemize de ihtiyacı yok. Demek sadece tek taraflı Cenab-ı Hakk'a ait bir şefkatin ifadesi bu. Evet. Demek kusurunu itiraf etmek o kusuru ne yapıyormuş? Affettiriyor. Öyle değil mi? Güvenlik güçleri sıkıştırıyor teröristleri, şunları bunları. Gelin diyor, teslim olun. Değil mi? Siz kendiniz teslim olun, itiraf edin diyor. Sizi affedeceğiz diyor bak. Ama biz yakalarsak iş değişir. Öyle diyor bakın. Üstadımız aynı ifadeyi kullanıyor. Ey insan, öyleyse kayıtlı ve kelepçeli olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetine icabet et. Zaten yakalanacaksın. Zaten geleceksin değil mi? Camiye geleceksin bir şekilde yani. Öyle diyor ya. Dikey gelmezsen değil mi?
En son geleceğim. Dört kişinin geleceğim.
Yatay geleceksin yani. Bir şekilde. Ama kendin iradenle gelirsen, değil mi? Son nefes çıkmadan gelirsen. Ya. Kusurunu itiraf etmemek büyük bir noksanlıktır. Ve kusurunu görse, bu çok müthiş bir müjde. Kusurunu görse, o kusur kusurluktan çıkar. Allah Allah, kusurunu görse diyor ya. Yani bakın tövbeden bir önceki adım bu. Kusurunu görse. Ne var ki ya? Ya Rabbi ben kusur ettim. İtiraf etmek var ya, insanı öyle bir rahatlatıyor ki. Üzerinde tonlarca ağırlığındaki günah yükünün üzerinden kalktığını insan ruhen hissediveriyor. Kusurunu itiraf etse, o kusur kusurluktan çıkar, itiraf etse affa müstahak olur. Ya Rab kusurumuzu affet. Bizi kendine kul kabul et. Emanetini kabzetmek zamanına kadar bizi emanetinde emin kıl. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.